Herkese selam, ben Esmeralda. Kanalıma hoş geldiniz. Günahın Tadı hikayesiyle devam ediyoruz. Bölüm on dört. Telefon konuşması. Alexander aradığında saat gece, gece yarısını geçer. Bir partidedir ve araca ihtiyacı olur. Onu alacak mısın? Okuyalım. Tebrikler, doğum tarihiyle ilgili konuşmalar, bebeğin adının sorulması. Annenin hamile olduğunu duyduğunda makul tepkiler bunlardır. Ama Alexander'ın yaptığı ise tek kelime etmeden uzaklaşmak. Restorandan dışarı çıkarsın ve birkaç dakika sonra onu restoranın arkasında bulursun. Bir elinde sigaraysa diğerinde çaldığı şarap şişesiyle duvara yaslanmıştır. Seni görünce iç çeker. İçeri gir Esmeralda. Kısa ve net. Şu anda benim etrafımda olmak istemezsin. Seni almaya geldim. İyi misin? Güzel ve çırpıldım tatlım. Hayır, değilim. İçeri gelmen gerekiyor ve olayları bu şekilde bırakamazsın. Alexander sinirli bir kahkaha atar ve şarap şişesinin geri kalanını kafasına diker. Boş şişeyi yere düşürerek ayaklarının dibinde paramparça olmasına izin verir. Kırılan cam parçalarından kaçmak için geriye doğru sıçrarsın. Neden böyle davranıyorsun? Senin neyin var? Ah, benim neyim mi var? Asıl senin neyin var ha? Pardon. Burnuna ait olmadığı yerlere sokup duruyorsun, sorular soruyorsun. Bunu benimle ilgili bu konu haline getirme. Senden bahsediyoruz. Alexander başını sallar ve yakındaki arka sokağa doğru yürümeye başlar. Onu takip edersin. Biliyor musun Alexander, sana her ne olduysa. Başını kaldırıp sana bakar. Bu bir pislik olmak için bir bahane değil. Anlamadım. Kıçını topla ve içeri gir. Anneni tebrik et. Başını sana yaklaştırır ve dudağının kenarı gülümsermiş gibi seyrilir. Şuna bak sen. Uzanır ve saçının bir tutamını yakalar ve satene benzeyen ucuyla oynar. Buraya geldiğinde narin bir çiçektin. Seninle gurur duyuyorum. Eli saçından dudaklarına düşer. Parmağının ucu alt dudağında dinlenir ve dokunuşu o kadar naziktir ki zar zor hissedersin. Ay ışığı spot ışığı gibi size vurur ve onun teninin parlamasına neden olur. Beni öpecek mi? Ben beni öpmesine izin vereceğim, belki daha fazlasını.
Ona bakarsın ve dudağına koyduğu parmağının ucunu nazikçe öpersin. Alexander derin bir nefes alır. Esmiralda, benim için çok iyisin. Eli dudağının ense, ensene doğru kayar ve sen, seni kendine çekerek öper. Talepkar, aç ve tüketmek ister gibi. Bir anda sana hem çok fazla hem de az gelir. Ben göğsünü elleyeceğim. Eli üstünden içeri sokarsın ve altındaki pürüzsüz kumaşı ve sert kasları hissedersin. Dişleri alt dudağını sıyırır ve nefesi kesilir. Üstündekinin kumaşını yumruk yaptığın elini sıkarsın. Onu tutar, tutarak kendine doğru çekersin. Alexander, daha fazlasını istiyorum lütfen. Sana alabileceğin kadar fazlasını vereceğim. Onun dudaklarına ulaşmak için parmak ucunu çekmen gerekir. Alexander seni öpmeye ara verir ve seni bacaklarından tutup kaldırır. Ayağın yerden kalkarken ayakkabının biri düşer. Bu kısımlarını okumayacağım. Ben onu daha sıkı bastıracağım. Onu böyle hissettirmeyi seviyorum. Bu güce sahip olmayı seviyorum. Neredeyse vücudunu bana bastırdığında hissettiklerimi, hissettiklerimi sevdiğim kadar. Bu kısımlarını okumayacağım. Bu sahnenin daha doğrusu. Yuh. <laughs> Annesi geldi. Alexander sen.
Gözlerini açtığında Alexander'ın omzunun ardından Rachel'ı görürsün. Ya çok kötü. <laughs> Annesi resmen bastı. Alexander hızla seni yere indirir, hızla et ve eteğini düzeltirsin. Aslında bu garip. Siz ikiniz birlikte misiniz? Bu düşünceden gayet memnun görünür. Burada olan biten hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Belki de onun için hiçbir şeydir. Geriye doğru atmadan senden uzağa doğru yürür. Bu arada anne, daha önce söylemeliydim. Elleri ceplerinde ayakkabılarına doğru bakar. Tebrikler. Annesine sarılır ve sıcacık gülümser. Teşekkürler. Restorandan kalkar kalkmaz yatağa gidersin. Gecenin ortasında bir gürültü seni uyandırır. Ne oluyor? Yatakta doğrulursun, ses arkandaki duvardan gelmektedir. Sen odanla Alexander'ın odasını ayıran duvardan. Alexander, sen nasıl bir pisliksin? Çok sinirliyim şu an. Adımı söyle. Finn. Aman tanrım falan. O. Sanırım Alexander'ın yeni bir arkadaşı var. Tam bir arkadaş. Bütün akşam benimle flört ederek geçirdikten hemen sonra. Aslında kızdırıyor ama kıskandırıyor'u seçiyorum. Belki aramızdan bir şey olabileceğini düşünmüştüm. Ama o, o, başını sallarsın. En azından şimdi bunun zaman kaybı olduğunu biliyorum. Uykuya geri dönmek için yastığı başına bastırırsın. Alexander'ın tuhaf, tuhaflıkları sayesinde ertesi günün çoğunu bitkin bir şekilde geçirirsin. Ama Amelia'daki keskinlikle, e, kesinlikle bir gariplik olduğunu fark edecek kadar kendindesindir. Amelia neden bebeğini çöpe attı?
Onu istemiyorum. Bebek istemiyorum. Bebekler çöptü. Kardeşini istemiyor galiba. Oyuncak bebeği çöpten çıkarsın ve onun yanında yere oturursun. Bu annenin bebeği olmasıyla mı ilgili? Hayır. Ben <clears throat> benim onu onu rahatlatacağım ve abla olmak önemli bir mesele. Yeni bir kardeş istemiyorum. Alexander haberleri aldığında delirdi. Bu bebekten nefret ediyor. Ya benden de nefret etmeye başlarsa? Ah tatlım. O senden asla nefret etmez. Emin misin? Eminim seni seviyor. Bu yeni bebeği de sevecek. Eminim senin de muhteşem bir abla olacaksın. Gerçekten olmak istiyorum. Oyuncaklarımı paylaşmak anlamına gelse de. Sanırım bunun yerine çantan. Teşekkürler Esmeralda. Bu bana kendimi çok daha iyi hissettirdi. Onu uykuya yatırırsın ve koridorda çıkarsın. Merdivenlerde Alexander'ı görürsün. Okula ekmiş olmalı yine. Yüzsüz geldi, yüzsüz. Benimle konuşma. Biraz geriler. Senin derdin ne? Benim derdim mi ne? Nereden başlayalım sen? Beni gerçekten yaraladı Lana, gerçekten. Bizi duydun mu? Evet duydum. Eminim evin yarısı da duymuştur. Ve, da, ve aramızda dün akşam olanlardan sonra sana inanamıyorum. Hey, sana ilişki yaşamadığımı söylemiştim. Buna inanamıyorum. İnanmıyorum. Bence sen gerçek bir şey, bir şey yaşamayacak kadar korkaksın. Ben böyle kalırsın. Beni yalnız bırak Alexander. O başka bir şey diyemeden odana girersin. Bir önceki gecenin uykusuzluğun etkisiyle o akşam erkenden uyursun. Ama bu gece de pek uyumayı başaramazsın. Saat gece iki. Telefonum neden çalıyor? Ekrandaki numarayı tanımazsın. Merhaba. Benim numaramı nasıl buldun? Sen, sen açmıyor, senin yardımına ihtiyacım var. Üstelik de onun dışındaki Kantrod'u biliyor musun? Evet biliyorum. Gelip beni alır mısın? Anahtarlarım komodinde.
Ben hemen geliyorum. Teşekkürler, birazdan görüşürüz. Karanlık sokağa girdiğinde boş görünür. Sadece park etmiş arabalar ve sokak lambaları vardır. Nerede? Bir anda Alexander gölgelerin içinden çıkar, frene basarsın ve yolcu koltuğuna atlar. Sür. Evet, haydi gidelim. Acele et. Gaza basarsın ve hızlanırsın. Yolu takip etmeye çalışırsın ama gözlerin sürekli onun üzerine kayar. Ne oldu? Seni duymazdan gelir, ellerinin yara olduğunu ve kanadığını fark edersin. Alexander, ellerine ne oldu? Bu beni ilgilendirir. Sana bir şey anlatmak zorunda değilim. Beni buraya çektiğin için artık bu benim de işim. Dolayısıyla bana ne olduğunu anlat. Bıkkınlıkla iç çeker. Ryder ile kavga ettim. Neden? Engizisyon mahkemesinde miyiz? Onun cevap vermesini beklerken arabada birkaç dakika süren bir sessizlik olur. Seninle ilgili ileri geri konuşuyordu. Ben de tepki verdim. Beni korumaya çalışırken mi yaralandı? Hakkımda ne dedi? Tekrarlamaya değmez. Ondan uzak duracağına söz verir misin? O ilgili değil. Parmaklarını şezlongda gezdirir ve sinirli yüz ifadesini yerini korkuya bırakır. Bak, daha önce bir pislik gibi davrandığım için üzgünüm. Bu gece mi yoksa önceki gece mi? İkisi de. Ama bu gece bu olay bana bir de sana zarar verirse ne yapacağımı düşünürdüm. Eminim aklımı kaçırırdım. Lütfen Esmeralda, bana ondan uzak duracağını söz ver. Ben söz veriyorum. Ondan uzak duracağım Alexander. Bana güvenebilirsin. Güzel, teşekkürler. Alexander kaşlarını çatar. Ryder kadınlara zarar vermek için yaşar. Sana sana bir şey yapsaydı bu beni öldürürdü. Bu söylediğinden sonra ne söyledi? Ben icabına bakabilirim Alexander. Alexander dişlerini sıkar. Eğer bilmen gerekiyorsa senin gevşek yabancı biri, yabancı birini.
Cümlesini bitirmeye fırsat bulamadı. Lafı ağzına tıktım. Beni koruduğun için teşekkürler. Alexander'la eve gidersiniz ve içeri girersiniz. Fuayedeki avizenin ışığında yaralanan kesiklerini daha iyi görürsün. Boğumlar yar yarılmış ve yaralanarak morarmış. Ryder'a ne yaptın? Onu söylediklerine pişman ettim. Yarın mutlaka diş doktoruna gidecek. Sana biraz buz getireceğim. Bir buz torbası yaptıktan sonra onu bulman bir dakikanı alır. Alexander odasının e, banyosundan gelen küfür seslerini takip edersin. İlk yardım malzemeleri lav lavabonun içine saçılmıştır. Yaralı elleriyle bir, bir ilaç şişesini açmakta zorlanır. Lanet olasıca. <laughs> Pes eder ve ilaç şişesini duvara atar. Şişe duvardan sekilerek yerde yuvarlanır ve ayağının önünde durur. Ona şişe, şişe vereceğim. Şişeyi alıp için eğilirsin ve ona verirsin. İşte burada. Teşekkürler. Eğer çocuk korumalı bir şey onu bu kadar zorluyorsa elleri gerçekten kötü yaralanmış olmalı. Ve bazı kesikler çok kötü görünüyor. Ben yaralarını saracağım ve şişeyi açmasına yardım edeceğim. Sana yardım etmeme izin ver. Alkolü ve, pam alkolü ve pamukları alırsın. Bunu yapmak zorunda değilsin. Biliyorum. Onu oturtup başında ayakta durarak yüzündeki çiğliği tamamen temizlersin. Ah, bu çok acıdı. Koca bebek. Gidip baban banyosundan ağlatmayan antiseptiği getireyim mi? Gözlerini devirir ve seni temizlemeyi bitirirken sabit durmaya çalışır. Bunu yapmamdan nefret ediyorum. Neyi yapmamdan? Bana dadı sesiyle seslenmenden. İşe yarıyor değil mi? Bu yüzden nefret ediyorum. Yaraya bir bandaj yapıştırdıktan sonra ikinizin ne kadar yakın olduğunu fazlasıyla fark edersin. Bu tuvalet ne kadar küçük. Eline bakayım. Onun elini kendinin eline çekersin ve diğer elinle eklemlerinin yara aldığı yerleri temizlersin. Bir duvara yumruk atmış gibi.
İyi misin? Merak ediyorum Ryder'ın Ryder bunu nasıl yaptın? Daha önce hiçbirine yumruk attın mı? Aklından bir hatıra, hatıra geçer ve bileğini sıkan bir el yumruk atmana engel olur. Ve sonra kolunu aşağıya kilitler. Hayır. Alexander'ın elini hissedebiliyorum, gözlerini görebiliyorum, duyabiliyorum. Uzun sakinleştirici bir nefes alırsın. Hayır, daha önce kimseye yumruk atmadım. Acıyor, burun, burun gibi yumuşak yerlere vursan da ama onu daha fazlası, ona daha fazla zarar verdim. Kesikleri temizlemeyi tamamlarsın ve ona tekrar buz torbasını, buz torbasını uzatırsın. Eline bastırır. Onu öldürmeliydim. Öyle demek istemedin. Neden olmasın? Yapmayacağımı mı düşünüyorsun ya da hak etmediğimi, hak etmediğimi mi? Bunu yapabileceğini sanmıyorum. Kötü bir kahkaha atar. Beni hiç tanımıyorsun. Ama önceki bölümlerde birini öldürdüğünü itiraf etmiştin. Tanıyorum aslında. Ne kadar saklamaya çalışsan da senin iyi bir insan olduğunu biliyorum. Sağlam eliyle yanağını okşamak için sana doğru uzanır. Baş parmağı tenini okşar. Sana doğru yaklaşır ve dudaklarına değmeden sıcaklığını hissedersin. Nefesini tutarsın. Çok yakın. Esmeralda. Onun dudaklarında adın fısıldanmış bir dua gibi hürmetli. Yanaklarındaki eli senin ensene doğru kayar ve seni kendine çeker. Doğrudan dudaklarına doğru. Bölüm bitti. İzlediğiniz için teşekkürler.